ya kadar bekledim gözlerimi yundum yer ya kadar bekledim gözlerimi yundum yer Hem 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 da hım yer vuy vuy veda vuy vuy hem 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 bahım hım yer vuy vuy veda vuy vuy hem hem da hem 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 da yar vay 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 da vay vay yar ne kesiyorsunuz bu bayram karı kız ova <laughs> hadi bayım eri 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 çeto koş Fikret abi Fikret abi kurban olsun sana Entarisinden biçtim Ateşine ben düştüm Ne talihsiz başım var Hayırsız yara düştüm Ne talihsiz başım var Hayırsız yara düştüm Hım hım hı hı hım da hım hım hı yar Vıy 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 da vıy vıy yar Hım hım hı hı hım da hım hım yar. Yar. yar Vıy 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 da vıy vıy yar